Neden? Bakın, er ve erbaşlarımız 6191 sayılı kanun gereğince 7 yıl görev yaptıktan sonra devlet memurluğuna hak kazanıyorlar. Ama şimdi 6 yıldır 7 yıldır görev yapıp ben ne yapacağım diye kara kara düşünenler var. Çünkü ortada bırakılmış, ortada kalmış gibi hissediyorlar kendilerini. Kanun ortada. 7 yıl bu devlete, bu millete hizmet edecekler. Er ve erbaş olarak yeri geldiğinde canlarını feda edecekler. Bunun için sözleşme imzaladılar. Ki bu altına imza attıkları sözleşme kanlarıyla aslında atılan bir sözleşme imza. Ve 7 yıl bittiğinde şimdi yönetmelik çıkmadığı için yaklaşık 2000 dolayında er ve erbaşımız ortada kalıyor, işsiz kalıyor diye kaygı içerisinde, tereddüt içerisinde ve bu konuda yetkililerden de çare bekliyorlar. Hazır bütçe görüşülüyor, hazır emeklilikte yaşa takılanlar görüşülüyor, hazır işte asgari ücreti vesaireyi konuşuyoruz. Bakın, bu ülke için canını feda etmekten, gözünü dahi kırpmadan canını vermekten sakınmayan er ve erbaşlarımızın da bu sorunu mutlaka çözülmeli. O kadar çok yazdılar, çizdiler, anlattılar ki dertlerini. Bunu söylemeden edemedim. Bu acı haberin, bir şehit haberinin üzerine, bu operasyon haberlerinin üzerine bu dertlerini de er ve erbaşlarımızın unutmayalım. 7 yıl görev bittikten sonra kanun ne diyorsa memurluk haklarını da alsınlar. Bunu da bu vesileyle aktardım. Şimdi dediğim gibi, şimdi dedik ya
İşte gördüğünüz gibi yani sadece biz Avrupalı Türklerin değil, vatanı için göğsünü siper eden, orada bizim geceleri rahat uyumamız için karda, soğukta nöbet tutan, vatani görevini yapan, askerlik görevini bitirmiş ama imza karşılığında sözleşmeli olarak orada kalan askerlerimiz var. Bunlara verilen sözler var. 7 yılın sonunda bunlar devlet memuru olarak kadroya geçmesi gerekiyor. Yani bununla ilgili isterseniz gelin, bir başkanımız var, değerli bir başkanımız, dernek başkanımız. Kendisini bir tanıtsın öncelikle. Başkanım merhabalar, Abidin Başkan hoş geldin.
Erhan Bey, iyi yayınlar diliyorum. Kanal 7 Avrupa kanalınıza da sizlere de bizleri yayına aldığınız için, sorunlarımızı dile getireceğimiz için sizlere teşekkür ediyoruz öncelikle.
Biz teşekkür ederiz. Buyurun.
Ben 2018 yılından bu yana Sözleşme Erbaş ve Erleri temsilen Sözper Malul Derneği'nin genel başkanlığını yapıyorum.
Şu an
Evet.
şimdi sözleşmelerimizin birçok sorunları var. Sorunlarından biri çıkan 23 Temmuz 2020 tarihinde çıkan eve çıkma kanunu kapsamında sözleşmelerin Hava ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın eve çıkmalarında sorun genelde yok. Ama Kara Kuvvetleri'nde şu anda askerlerimiz eve çıkamıyorlar. Bu kanun Cumhurbaşkanımızın
Karşılığında sözleşmeli olarak orada kalan askerlerimiz var. Bunlara verilen sözler var. 7 yılın sonunda bunlar devlet memuru olarak kadroya geçmesi gerekiyor. Yani bununla ilgili isterseniz gelin, bir başkanımız var, değerli bir başkanımız, dernek başkanımız. Kendisini bir tanıtsın öncelikle. Başkanım merhabalar, Abidin Başkan hoş geldin.
Erhan Bey, iyi yayınlar diliyorum. Kanal 7 Avrupa kanalınıza da sizlere de bizleri yayına aldığınız için, sorunlarımızı dile getireceğimiz için sizlere teşekkür ediyoruz öncelikle.
Biz teşekkür ederiz. Buyurun.
Ben 2018 yılından bu yana Sözleşme Erbaş ve Erleri temsilen Sözper Malul Derneği'nin genel başkanlığını yapıyorum. Şu an
Evet.
şimdi sözleşme erlerimizin birçok sorunları var. Sorunlarından biri çıkan 23 Temmuz 2020 tarihinde çıkan eve çıkma kanunu kapsamında sözleşmelerin Hava ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın eve çıkmalarında sorun genelde yok. Ama Kara Kuvvetleri'nde şu anda askerlerimiz eve çıkamıyorlar. Bu kanun Cumhurbaşkanımızın 23 Temmuz 2020 tarihinde resmi gazetede meclisten geçen kanunla Cumhurbaşkanımızın onayı olduğu halde şu anda Kara Kuvvetleri'nin birçok birliğinde aileler bizi arıyor, çocuklarımız, eşlerimiz eve gelemiyor diyorlar. Bu sorun öncelikle komutan inisiyatifinden çıkmasını istiyoruz. En büyük sorunumuz da 7 yıl sonunda 2011 yılında çıkan Sözleşme Erbaş ve Er Kanunu 6191 sayılı kanunda sözleşmeli erbaş ve erler 7 yıl sonunda memuriyete atanırlar deniyor. Kanun çıkmış. Daha sonra 2013 yılında sözleşmelerin nasıl 7 yıl sonunda memuriyete atanacakları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ek bir madde ile belirlenmiş. O maddede de şu deniyor. Sözleşmeli erbaş ve erlerden 7 yılını bitiren askerlerimiz çıkartılacak bir yönetmelikle memuriyetleri belirlenir denmiş. Ancak sene 2013'ten bu yana yaklaşık 9 yıl geçmiş. Bu yönetmelik kanundan sonra çıkmamış.
Milli Savunma Bakanlığı'nın bir an önce Sayın Bakanımızın bu yönetmeliği çıkarmasını istiyoruz, talep ediyoruz. Çünkü 2012 yılının Ocak ayında ilk sözleşmeli olarak başlayan 7 yılını bitiren sözleşmeli erler şu anda yaklaşık 4 yıldır, tam yaklaşık 47 aydır 2019 yılının Ocak ayının 30'undan itibaren şu anda işsizler. Bunlar zorunlu olarak devam edemiyorlar. Yani 7 yıl sonunda sözleşmeli olarak görevlerini yapamıyorlar. Yani sözleşmesi bitiyor.
Abidin Başkanım, Abidin Başkanım, kaç tane askerimiz şu anda sözleşmeli olarak, bana bunu söyleyebilir misiniz? Kaç kişisiniz?
Normalde yani tahmini rakam şu anda görevde 40 bine yakın sözleşme er şu anda görev yaptığını tahminen söyleyebiliriz. Yaklaşık 1540 bine yakın sözleşmelerimiz mevcut.
40 bin askerimiz mi var? O zaman senden bir istirhamım var.
Bunlardan evet.
Hükmedebiliyor muyuz sizin dernek olarak, yoksa kaç askere şu anda hükmedebiliriz?
Şimdi bizim hani hükmetme yetkimiz yok. Ya ama bizim dernek gruplarımızda askerlerimiz, biz 2018 yılından bu yana sözleşmeleri savunmak için kurulan bir derneğiz. Sözper Malul'der derneğimizin resmi adı. Askerlerimiz bizi takip ediyorlar. Türkiye'de bizden başka sözleşmeleri savunan hiçbir dernek, hiçbir kuruluş yok. Şu anda askerlerimiz, yani 40 bin askerin aileleriyle birlikte sürekli bir iletişim halindeyiz. Yaklaşık 1500 tane sözleşme erimiz şu anda memuriyet için bekliyor ve şu anda ailevi olarak sıkıntılar içerisindeler.
Evet.
Aile bütünlükleri bozulmuş, eşlerinden ayrılmış pozisyonda olan en az belki 50'ye yakın askerimiz vardır. Eşlerinden ekonomik sorunlardan dolayı, işsizlikten dolayı ayrılmış, eşinden çocuğundan ayrılarak aile düzenleri yıkılmış askerlerimiz var. Şu anda sivilde işe bile giremiyorlar. Niye giremiyorlar? Sen askeriyeden atılmışsın denilerek yerine göre bazı özel sektör temsilcileri, işverenler bu çocukları, bu askerlerimizi işe bile almadıkları durumlar oluyor.
Şimdi Abidin Başkanım.
Şu anda işsizler. Çok sıkıntı halindeler. Milli Savunma Bakanlığımızca yönetmelik çıkartılarak askerlerimizin memuriyete bir an önce atanmaları gerekiyor. Çünkü bugünlerde on binlerce memur alınıyor. 1500 tane sayı da yani çok bir sayı değil. Tabii bu devamlı alınması, yönetmelik çıkmazsa 7 yıl sonunda bir sözleşmelerle de direkt sonlandırıyor, zorunlu. Yani devam edemiyorlar. Bizim bu sıkıntının çözülmesi için öncelikle boş...
Abidin Başkanım, beni bir dinler misiniz lütfen? Abidin Başkanım, Abidin Başkanım,
Evet. Evet. Ümit, evet.
Abidin Başkanım.
Erhan Bey. Dinliyorum efendim.
Abidin Başkanım beni duyuyor musunuz?
Duyuyorum efendim, dinliyorum.
Sevgili Kanal 7 ailesi, Abidin Başkan beni duymuyor.
Şu anda sesinizi duyuyorum ama.
Abidin Başkanım.
Şu an sesiniz geliyor. Erhan Bey duyuyorum ama.
Abidin Başkan beni dinlemek zorundasınız. Beni bir dinleyin lütfen Abidin Başkanım.
Dinliyorum.
Tamam. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu sözü verdi mi?
Şimdi şöyle kanunu imzalayan...
Abidin Başkanım, Abidin Başkanım, Abidin Başkanım, Abidin Başkanım.
Evet, dinliyorum.
Benimle gider misiniz? Bakın şu anda sizi özgürce konuşturdum.
Evet, buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanımız bu konu hakkında 7 yıl sonunda kadroya girsinler dedi mi demedi mi?
7 yıl sonunda o zaman o dönemde Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakanımızdı. O zaman elbette Başbakanımızın bilgisi dahilinde kanun meclisten geçti. Milli Savunma Bakanımız da İsmet Yılmaz'dı.
Tamam, dinle beni şimdi. Lütfen Sayın Başkanım dinleyin beni.
Evet.
Şimdi ben ilgili birkaç durdum.
Evet, buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanımız bu konu hakkında 7 yıl sonunda kadroya girsinler dedi mi demedi mi?
7 yıl sonunda o zaman o dönemde Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakanımızdı. O zaman elbette Başbakanımızın bilgisi dahilinde kanun meclisten geçti. Milli Savunma Bakanımız da İsmet Yılmaz'dı.
Tamam, dinle beni şimdi. Lütfen Sayın Başkanım dinleyin beni.
Evet.
Şimdi ben ilgili birkaç yere ulaştım sizin için yayından önce.
Evet. Teşekkür ederim.
500 tane mağdur olan, ailesiyle ilgili sıkıntıları olan yiğit askerlerimizin bu konunun çözülmesini istediğini beyan ettiniz. Doğru mu?
1500'e yakın şu anda 7 yılını bitiren sözleşmelerimiz var efendim.
Tamam. Tamam. Ben şimdi size ekranlarda bir kurumun ismini vereceğim.
Evet efendim.
Hak Arama Kurumu. Duydunuz mu hiç?
Evet. Duydum. Duydum.
Duymadınız.
Duydum evet.
Kamu Denetçiliği Kurumu, Hak Arama Kurumu duydunuz mu?
Hakan. Evet. Evet.
Kamu Denetçiliği.
Oraya evet, kamu denetçiliğini duyduk.
Beni bir dinleyin lütfen.
Askerlerimiz de yazdı.
Beni bir dinleyin lütfen.
Yazdılar, yazdılar.
Beni bir dinleyin lütfen.
Evet. Tabii ki.
Lütfen. Oraya yaklaşık 500'e yakın müracaat yapılırsa ve bu yapılan 500 müracaatın yapıldığına dair bana postalı iadeli taahhütlü Kanal 7 Avrupa'ya yollarsan Ben bunu Sayın Kamu Denetçiliği'nin başında, Ombudsmanlığın başında Sayın Şeref Malkoç ileteceğim bizzat. Ve bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşulması yönünde isteklerinizin talepler olduğunu söyleyeceğim. Ve bu konunun da sizin adınızla takipçisi olacağım. Söz veriyorum. Abidin Başkanım, duydunuz mu?
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok çok teşekkür ederiz duyarlılığınız için. Kanal 7 ailesi
Yeter ki asker kardeşlerimizin aileleri, yuvaları yıkılmasın. Siz merak etmeyin.
çok teşekkür ederiz.
Bugün EYT bile çıkmayacak. EYT'yi çıkarmayacağım. Seçimi kaybetsem bile EYT'yi çıkarmayacağım diyen bir cumhurbaşkanının bugün ekranlarda EYT yasasının 46 mı olsun, yaş haddi 48 mi olsun, 52 mi olsun diye meclise geliyor, konuşuluyor. Ve sizler de inşallah bu konuyu hızlı bir şekilde hareket edersek EYT'nin gelebilecek yasasının içinde inşallah sizin de bu yasanız çıkar diyorum. Olur mu arkadaşım?
Olur, çok seviniriz. Sizlere çok teşekkür ederiz Erhan Bey.
Tamam başkanım, görüşürüz.
Askerlerimizin
Kendinize iyi bakın. Yapılan müracaatları da lütfen bana ulaştırın. Benim iletişimim sizde var.
tabii ki güncel olarak yapacağız efendim.
Dediğim gibi ben bunun takipçisi olacağım ve bunu yayında tekrar vereceğiz. Tekrar size alacağız. Görüşmek üzere çünkü reklamlara gitmek zorundayım başkanım. İyi günler, görüşürüz.
Oldu, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sevgili yönetmenim, reklamlara gidiyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi herkesin sesi oluyoruz. Herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz.